Microsoft Excel videolarına hoş geldiniz. Microsoft Excel'de sıklık işlevini kullanarak değerlerinizin hangi aralıkta olduğunu, hangi aralıkta kaç değer olduğunu rahatlıkla buldurabilirsiniz. Örneğin satış tablomuzdaki değerleri onar binlik basamaklar halinde düzenlersek, yani şuraya 10.000 yazalım, şuraya 20.000 ve bu değerleri onar bin arttırarak çoğaltalım. Şimdi acaba 10.000 ile 20.000 arasında kaç satışımız var? 20.000 ile 30.000 arasında kaç satışımız var gibi değerleri sıklık işlevini kullanarak bulduracağız. Bunun için sonucu yazdıracağımız yeri seçiyoruz öncelikle ve eşittir sıklık deyip öncelikle rakamlarımızın olduğu yeri seçiyorum. Noktalı virgül. Sonra da aralıkların gelmesini istediğim aralığı seçip parantezi kapatıyorum ve Ctrl Shift Enter tuşuna basarak sonucu getiriyorum. Bakın burada 30.000 ve 30.000'den küçük, yani 20.000'den büyük, 30.000'e eşit ve küçük 3 değer var. İşte 60.000, 50.000'den büyük, 60.000'den küçük 3 değer var gibi hangi aralıkta kaç değer olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Bunu eğer şöyle yapmak istersek şuraya yapalım. Şurasını 1 yapalım. Şurasını 50.000 yapalım. Şurayı 100.000 yapalım. Acaba kaç satışımız 50.000 ile 1 ile 50.000 arasında, kaç satışımız 50 ile 100 arasında, 50.000 ile 100.000 arasında, kaç satışımız da 100.000 ile 150.000 arasında. Sonucu yazdıracağımız yeri seçiyoruz. Eşittir sıklık deyip rakamlarımızın olduğu yeri tarıyoruz. Noktalı virgül ve diğer aralığı tarıyoruz. Parantezi kapatıyorum. Ctrl Shift Enter'a bastığınızda hangi aralıkta kaç rakam olduğunu rahatlıkla görebilirsiniz. Sıklık işlevi seçtiğiniz değerlerin arasında kaç değer olduğunu bulan, hangi aralıkta olduğunu bulan, çok da güzel kullanılan, özellikle satış rakamlarında işte hangi müşterimiz şu arada ya da kaç müşterimiz 100.000'in altında satış yapmış gibi değerleri bulmamızı sağlayan güzel bir işlevdir.